Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Uluslar Ligi'nde İzlanda ile Karadağ karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi İzlanda ile başlayalım. Son maçında Hollanda'ya 4-0 kaybeden İzlanda iç sahada Karadağ karşısında kazanıp moral bulmak istiyor. Karadağ son iki hazırlık maçını da kaybetti. Son olarak Gürcistan'a 3-1 kaybeden Karadağ'ın bu karşılaşmada işini zor görüyorum. İzlanda galibiyete bir tık daha yakın. MS 11.89 21-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.